Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bir bacımız bizden özellikle video olarak istedi. Hocam vesvese nereden geliyor? Ve bu vesveseyi nasıl durdururuz diye. Tabii biz de küçük bir video yapalım dedik inşallah. Bilgi dahilinde herkese paylaşalım. Faydamız olursa ne mutlu bize. Şimdi hepimiz biliyoruz ki şeytan damarımızın ve kanımızın içinde dolaşır. Ayrıyetten biz doğduğumuzda bizim ile birlikte karin cin denilen bir cinimiz vardır. Bu karin cinin görevi vücudumuzda durup bize vesvese etmesidir. Bize devamlı vesvese eder. Onun görevi budur. Kalp bölümümüze yakın bakıp o tarafa devamlı vesvese eder. Aynı zamanda tabii ki bu vesveselerden kurtulup kötü şeyler ve kötü yollardan bizi kurtarmak için bize güzel sözler eden ve bizi kötülüklerden koruyup altıncı his gibi hisler yaratan bir de meleğimiz var. Kulağımıza fısıldar. Çünkü Allahu Teala bizi yarattığında önümüze ve arkamıza iki koruma meleği verir. Sağımıza solumuza iki tane amel melekleri verir. Artı bir tane vesveselere karşı bizi kötülüklerden uzak tutmak için güzel bir tane de melek verir. O bize devamlı kötü bir şey olduğunda söyler, aman yapma etme oraya gitme falan, altıncı hisleri yerine getiren bir melektir. So, karin cinin görevi de cin olduğu için, şeytan da cinlerden olduğu için ona hükmedebiliyor. Ve nefsimiz, karin cin, bunlar zaten zayıf olduğu için şeytanın dediklerini yapıp vesvese verebiliyorlar. Vesveseyi de nasıl durdurabiliriz? Bunun tek durdurma yolu Ayet-el Kürsi'dir. Ayet-el Kürsi'nin zikri. Ayet-el Kürsi çok etkilidir. Ayet-el Kürsi'nin zikri. So, vesveseye karşı devamlı Ayet-el Kürsi zikredilirse vesvese yok olur. Karin cini durdurmanın tek yolu da budur. Vesveseyi durdurmanın yolu Ayet-el Kürsi'dir Allah'ın izniyle. Tabi bunun yanında yine Felek'le Nas'ı da okuyun. Sizi de Allah-u Teala korusun. İnşallah bu bilgi faydalı oldu size bacım. İnşallah başkalarıyla da paylaşın ki faydamız erişsin insanlara, bilgi dahilinde bilsinler inşallah. Tabi kurantedavisi.com sayfamızdan bize ulaşabilirsiniz. Yine bana Facebook'tan veya YouTube'dan Tayanc Karaduman olarak ulaşabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı sorununuz olursa buyurun, yardımcı olalım. Allah'ın izniyle elimizden geleni yapalım. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.